Evet arkadaşlar. Taşlı Yayla'ya geldik. Burası Taşlı Yayla. Ve burada bir grup var. Ses geliyor herhalde. İleriden bir ses geliyor. Evet, sisler mükemmel. Taşlı Yayla'mıza hoş geldiniz. Sizi burada ağırlayacağız. Burası bizim cennetimiz. Evet. Doğacıların, doğa yürüyüşlerin cenneti burası. Taşlı Yayla. Aynen böyle. Burada mola vereceğiz.
Buraya niye taşlı yayla demişler ki onun Necip!
Her tarafı taş. Evet, Taşlı Yayla. Karlar altında. Evet, şöyle karlar içinde gidiyorum. Evet. Burada bir grup arkadaşlar da var. Bizden önce gelenler var. Bir onları tanıyalım bakalım bir kimlermiş. Allah.
Kahve içiyorsun, aldın değil mi sen kahve?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, arkadaşlar da burada. Ben Doğa Tutkunu İsa Çamalan. Evet.
Pişirir ha.
Oo, ateşle.
Tamam, bunu çekmesen iyi olur bence. He? Bence bunu çekmesen iyi olur.
Evet. Sucuk daha yapıyorlar. Çünkü biz de yapacağız sucuk. Hazır ateşimiz de var. Sizler tanıyalım.
Yunus ben.
Yunus Bey. Evet.
Fatoş Hanım, Mustafa Bey, Tufan Bey.
Merhabalar. Sizler tanıyalım.
Ahmet Yıldırım.
Siz?
Bu benim, beni nereye benziyor bu benim?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğa yürüyüşleri, doğayı sevenler hep burada. Evet. Biz de burada biraz e, hazır ateş yanmışken kahvaltımızı yapacağız. Evet.